Hepinize merhaba, benim adım Rüzgar, onun adı Yağmur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Az önce mavi boyadım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar dün de bunu boyadım. Şöyle göstereyim.
En büyüğü. En büyüğünü boyadı.
Hop.
Bu arada benim ismim Yağmur Urgan.
Benim ismim de Rüzgar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hangi renk boyuyorsun Rüzgar?
Ben şu an yeşil boyuyorum. Arkadaşlar siz de annenizden babanızdan izin alın ve boyayın.
Çift renkte boyayabilirsiniz. Mesela ben şimdi bunun yarısını mor boyayıp yarısını da ee, tabii mavi gözüküyor şu an. Yarısını mor boyayıp yarısını da pembe boyayacağım veyahut da kırmızı. Bakacağım renkte. Turuncu boyayabileceğim. Evet, turuncu boyayacağım. Bu arada ben hiç turuncu boyamadım. Ha.
Cidden mi?
Evet. Dünden beri boyuyoruz. Bir de bugün boyadık.
Evet.
Bence gayet de güzel oluyor.
Arkadaşlar siz de annenizden babanızdan izin alın. Çok güzel eğleniyorsunuz.
Eğlenceli bir hobi.
Ama elleriniz boya oluyor bakın. Mesela şu ana kadar.
Evet ama çıkıyor akrilik boya.
Şu an benimkisi de bitti.
Akrilik boya olduğu için çıkıyor. Şöyle boyalarımızı gösterelim. Böyle yarısı böyle.
Arkadaşlar kozalakları çok uzun topladık. Kanalımıza sakın abone olmayı unutmayın. Sakın yani. Abone olun. Kozalakları bir saatte topladık arkadaşlar ve evde tekiz.
Evet.
Şöyle boyayalım.
Bakın aslında mavi değil, e, mor ama mavi olarak gözüküyor kamerada.
Evet. Evet, hep öyle.
Ve gayet de güzel oldu. Yani çift renk yapabilirsiniz.
Arkadaşlar şimdi Yağmur beni izleyecek. Çünkü kozalak bitti.
<laughs> Evet, kozalakları bitirdim. Ama mesela size dünkü yaptıklarımızı gösterebilirim.
Evet. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe yaptık arkadaşlar.
Ben iki tane Galatasaraylı yaptım. Yalnız Beşiktaşlısı yok.
Ben bir tane Beşiktaşlı. Orada.
Ha, bu.
Arkadaşlar benimkisi de bitti. Şöyle göstereyim. Şöyle.
Dün de yaptık, bugün de yaptık. Ben iki tane Galatasaraylı yaptım.
Evet.
Çünkü Galatasaraylıyım. Ee, bir tane Beşiktaş'ta yaptı Ruzgar.
Ben yaptım.
Fenerbahçe'de ve bu da mor ve üstüne süsleme var ojeyle.
Evet. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Görüşmek üzere.